E, hizmet vermeye başladık, evet. Yaklaşık üç gündür çalışıyoruz. Ekip arkadaşlarımla beraber işletme sahibimiz Onur Özkan. E, kendisi çok saygıdeğer bir insan. E, şu anda işletmemiz AFŞİN standartlarının üzerinde bir mekan oldu. Türk ve dünya mutfağına ait her şeyimiz var. Onun dışında bar hala aktif halde çalışmaya devam ediyor. E, yaklaşık olarak altmış kişi kapasiteye ulaştık. Üst katımız yine hizmette aileler ve bayanlar için. Kahvaltımız şu an için yine AFŞİN standartlarının üzerinde serpme kahvaltı vermeye başladık. Ee, onun dışında yemeklerle ilgili mutfakta iki ustam çalışıyor. İkisi de gerçekten işinin ehli, profesyonel insanlar. Ee, müşteri hizmeti, memnuniyeti vesaire gibi durumlarda gerçekten şu anda mükemmel seviyedeyiz. Ee, mekanda ışık, ısı vesaire problemimiz yok, müzik problemimiz yok. Ee, kutlama yapma durumumuz var. Eğer işte evlenme teklifi, doğum günü, e, bu gibi organizasyonlar için de müsaitlik durumumuz vardır. E, onun dışında AFŞİN'in çok ortasında bir mekan, herkese hitap eden bir mekan. E, bunun dışında e, insanların birazcık daha böyle aktif olarak kullanacağı bir alan haline getirdik. Kalabalık ortamlar için uygun bir yerimiz var. E, bunun dışında çok da ekleyeceğim bir şey yok aslında ama e, şu an için gerçekten hizmet anlamında e, mekanlar içerisinde en iyi duruma getirdik. Kendim bu işi on senedir yapıyorum. İşletme müdürü olarak çalışıyorum burada. E, ekip arkadaşlarım bildiğim her şeyi aktarmaya çalışıyorum. Güler yüzlü, temiz, titiz bir çalışma ortamı hazırladık. Herkesi buraya davet ediyorum, bekliyorum. Elimizden geldiği kadar her şeyi yapmaya çalışıyoruz ve yapacağız. E, bu mekan bir yerden sonra çok daha farklı bir hale gelecek. Özellikle ailelere ve bayanlara hitap etmeye çalışıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.